Baharın sembollerinden biri de arılar. KM Home Collection'ın bahar koleksiyonunda bu sefer arılara da yer verdik. Başaklar ve arıları peçetelerin ve Amerikan servislerin üzerine birlikte işledik ve ortaya nefis bir kombinasyon çıktı. Neşeli, keyif dolu ve mutlu bir sofra yapmak istedik. Tabii yine her zamanki gibi KM Home Collection'ın bu güzel ürünlerini evimde bulduğum aksesuarlar ve yine güzel çiçek süslemeleriyle tamamladım. Sizler de KM Home Collection'ın ürünlerinden yola çıkarak sevdiklerinize ve ailenize o kadar güzel sofralar hazırlayabilirsiniz ki. Renklerden yola çıkın, şekillerden yola çıkın ve kendi sanatınızı sofranızda siz yaratın. Baharda KM Home Collection'la nefis sofralara.